Şimdi şöyle, yani aynı soruyu size de soracağım ama biraz daha çerçeveyi genişletmek adına Özgür Özel'in ve Ekrem İmamoğlu'nun bu saldırıya verdiği tepkide bir ayrışma söz konusu oldu. Şimdi önce Ekrem İmamoğlu bir paylaşım yaptı. Yani İmamoğlu adına yapıyor birileri bunu. Onu getirelim arkadaşlar. Diyor ki, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e yapılan menfur saldırıyı kınıyorum. Saldırganın ve tüm bağlantılarının ivedi bir biçimde ortaya çıkarılmasını talep ediyorum. Sonra şuraya dikkat. Ülkeyi idare edenlerin şuursuz bir biçimde telef etmeyi konuştuğu yerde böyle kendini bilmez alçaklara, provokatörlere gün doğar. Geçmiş olsun Sayın Genel Başkanım diye. Şimdi Özgür Özel bu paylaşımdan sonra konuştu. Kameraların karşısına geçti ve bir muhabir arkadaşımız Ekrem İmamoğlu'nun tam da bu telef etme meselesi üzerinden yaptığı paylaşımı Özgür Özel'e sordu. Ama o farklı bir cevap verdi. Onu da bir izleyelim. Oradan biraz devam edelim.
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, bakanlardan, siyasi partilerin genel başkanlarına arayıp bu saldırıyı kınıyor herkes. Ben de bu saldırıyı siyaset kurumuna yapılmış bir saldırı olarak görüyorum. Bundan sonra öyle efendim şu partinin mensubuymuş, bu partinin mensubuymuş, ne çıkarsa çıksın arkasından sivil siyaseti savunmak, şiddeti dışlamak, konuşmak ve birlikte çalışmak mecburiyetindeyiz. Şimdi ben artık bundan sonra telef meselesi üzerine benim şahsımı söyleyecek bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açtığı telefon o açıda bir değer taşıyor sonuçta. Ben geçmiş olsun telefonunu kale alıp o telef sözünün de geri alındığını düşünüyorum. Bütün kendi şahsımda bütün muhalif siyaset yapan insanlar için siyaset sözle yapılır. Sözle yapmaya devam edeceğiz. Kim ikna ederse, millet kimi takdir ederse bu ülkeyi o yönetecek.
Evet. Yani orada telef şeyine de sorusuna da cevap veriyor orada zaten. Bunun hemen öncesinde sorulan soru da vardı. İki ayrı yaklaşım gördük Oğuzhan Hocam burada. Saldırıya uğrayan daha böyle olgun değil mi bir dille karşılıyor.
Sağduyulu.
Sağduyulu bir yaklaşım sergiliyor. <clears throat> Öbür taraftan Ekrem İmamoğlu burada doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kastederek onu sorumlu kılmaya çalışan bir yaklaşım sergiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.